Herkese merhaba. Marketing ekibinden ben Esra Demirci. Bugün sizlere ön yargılı insanlara karşı nasıl yaklaşılmalı ve network marketingde ekip nasıl kurabilirim sorularının cevaplarını veriyor olacağız. Herkes ilk kez duyduğu ve bilmediği bir olaya ön yargıyla yaklaşabilir. Bu yüzden insanları daha önce duymadıkları yeni olaylara dahil etmeye çalışmak bazı durumlarda oldukça zordur. Network marketingde insanların aklında ilk başta ön yargılara ve tereddütlere sebep olabilmektedir. Network marketing liderleri bu tarz durumlarda doğru yaklaşımlar sergileyerek kişileri kendi ağlarına dahil edebilmeyi başarabilmektedir. Ön yargı oluşturan insanlara karşı nasıl yaklaşmalıyız? Hepimizin merak ettiği bir soru. Siz insanlara network marketingi anlattığınızda direkt olarak sizin ağınıza dahil olmayacaklardır. Bu yüzden onların aklına merak uyandırabilecek ve acaba sorusunu sorabilmeleri için yeterli bilgiye sahip olmanız gerekmektedir. İnsanlarda uyandıracağınız merak duygusu böylelikle kişileri network marketingi araştırmaya teşvik edecektir. Çok fazla insan network marketing nedir sorusuna doğru cevap verememektedir. Bu durum karşı tarafın sizi yanlış yorumlamasına dahi sebebiyet verebilmekte. İnsanlarda güven duygusunu yaratabilmeniz için öncelikle network marketingi detaylı bilmeniz diğer insanları ikna edebilmeniz adına gereklidir. Ne kadar çok dinlerseniz karşı tarafın isteklerini doğru anlar ve karşı tarafa doğru aktarım yapabilirsiniz. Bu yüzden uzun uzun konuşmalar gerçekleştirmekten kaçınmalı, insanlarla her şeyden önce gerçekten sohbet etmeli ve karşı tarafı tanımalısınız. Sonra o insanın bu işi neden yapması gerektiğini ortaya koymalısınız. Mesela insanlar sadece ürünleri kullanmak istiyordur. Çok normal. Siz bu insana bu işi yaparsanız şu model arabaya sahip olabilirsiniz yaklaşımıyla giderseniz sorunu bu olmadığı için sizi ciddiye almayacaktır. Yine bir diğer örnek olarak karşınıza pasif gelir elde etmek isteyen bir insan çıktığında ona milyonlardan bahsediyor olabilirsiniz. O zaman o kişinin size güven duygusunu aşılamasını engellersiniz. Bu sebeple önce insanları tanıyarak ne istediklerini analiz etmelisiniz. Ayrıca network marketingde tek şey para değildir. Network marketing insanların sosyalleşmesini, liderlik özelliklerinin ve pazarlama becerilerinin geliştirilmesine yardımcı olabilir. Bazı insanlar yeni insanlarla tanışmayı, yeni ortamlarda ve kalabalıkların arasında bulunmayı paradan daha çok seviyor olabilir.
O yüzden az önce de bahsettiğimiz gibi önce insanları tanıyın. Sonra kendinizi ve işinizi tanıtın. İnsanlar şirketlere üye olmuyor. İnsanlar birbirlerine üye oluyor. Bunu hiçbir zaman ama hiçbir zaman unutmamalısınız. Bu yüzden insanların karşısında soruları doğru ve yeterli cevaplamanız size güven duyabilmeleri için çok önemlidir. Tüm bunların ardından Network Marketing'de nasıl ekip kurabilirim sorusunu kendinize sorduğunuzda duyar gibiyim. Öncelikle insanların neden bu ürünlere sahip olması gerektiğini doğru aktarabilmeniz için şirketinizin tüm ürünlerini detaylarıyla mutlaka bilmeniz ve insanlara anlatabiliyor olmanız gerekiyor. Neden bu ürünleri şimdi almalılar sorusunu da cevaplamanız da oldukça önemli. Örnek verecek olursak, kış mevsimindeyseniz leke giderici kremleri kişilere yazın değil kışın almaları gerektiğini anlatmanız gerekiyor. Böylelikle o ürünü bulunduğunuz zaman içerisinde satabilmiş olacaksınız. Bu ürünleri bir başkasından değil de neden sizden almalılar? Sizi tanımaları için kendinizi network marketing yapan diğer kişilerden farklı gösterecek yeteneklerinizden bahsetmeniz gerekiyor. Burada gösterebileceğiniz örnekler ise kendi aranızdaki kişilerin gelişmesini sağlayacak eğitimler sağlıyorsanız bunlardan bahsetmeniz olumlu etki yaratacaktır. Son adım, insanlar neden network marketing iş modelini yapmalılar? Bu soruyu cevaplayabilmeniz için karşınızdaki iyi tanıyarak nedenleri sıralamanız, daha sonra o kişiye bunu aktarmanız, onu ekibinize dahil etmenize yardımcı olacaktır. Buraya kadar dediklerimi dikkatle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.